Artık mutlu olur mu?
Günaydın.
Kanka ben bölgeyi gezebilirim.
Çok uykum var.
Dur kanka. Manzarayı ilk defa görüyorum, çek.
PlayStation oynadık sabaha kadar ve kafam hafif dumanlı ama. <laughs> Çok yoruldum ya. Kardeşim benim.
Kanka gördün yani. Anlaşılıyor değil mi sabaha kadar PlayStation oynadığımız?
Oyun anlaşılıyor. Rüzgar var, sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum ama.
Abi şey geldi. Böyle deyip atlayasım geldi.
Atlasan ne kadar güzel olur ya. Şuradan açıl açıl atlasana be.
Nasıl? Atlayamıyorum.
Evet. Bazı eksiklerimiz var. Mutlu musun kardeşim böyle bir yere geldiğin için? Doğayla iç içesin.
Bizi hasret çalacak.
Arkadaşlar vallahi internet çekmiyor burada. Bunlar rahatsız oluyor. Ben mutlu değilim. Mutsuz değilim bu durumdan. Bence kötü bir şey değil internetsizlik.
Arkadaşlar Trabzon kızları eklesin.
Abi doğru konuşun Trabzon kızları hakkında.
Oğlum eklesin dedim.
Ya şöyle güzel yerlerdeyiz yani. Doğayla iç içeyiz abi. Niye internet ihtiyacımız olsun? Doğru.
Kendine gel.
Ne kadar uzağa gidersen git.
Biz gideriz ormana.
Bence ben buradan geçtim. Oğlum araba.
Yalan mı doğru mu sence? Bence de doğru söylüyorum.
Makal papatyanı. Ay papatyanı ne?
Söyle sana sevgi.
Ay ben kaybettim. Sometimes'ten konuşsana oğlum.
Özledim ya oğlum.
Makal papat. Oğlum nereye gidiyor?
Vardı. Kanka bir gün Uzungöl'e gidelim, kurban olayım ya. Aa, akşam inşallah derbi izleyeceğiz biz.
Ne?
Ha.
Aa burada internet çekiyor.
Açsanıza kapıyı.
Lan oğlum olmadı burada izleyeceğiz Mahmut.
When you ready, come and get it. Na, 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 na. Arkadaşlar burada istediğimiz yardımı tam olarak alamadık. Şehre ineceğiz o zaman.
İşte
Olmadı şey yaparız. Laptop'ta mı izleyeceğiz Mahmut?
Laptopta izleyeceğiz.
Arabayı oraya çekeriz yani gitmek istemiyorsan. Bir şey ayarlarız yani.
Sometimes der misin?
Ben problem etmem böyle şeylere kardeş. Derbi ne olur Burak sence?
3-0.
Kim alır?
2-1 Fenerbahçe.
Ben 1-1'e şükrediyorum. Gustavo Baba yokmuş.
Burayı
Gustavo yokmuş Gustavo. İnşallah olur, bilmiyorum. Bu video attığım zaman derbinin sonucu gerçekleşmiş olacak.
çekiyor mu? Niye sen muhabir misin? Hadi oğlum. Acıktık ya.
Bir şeyler başardın sanırım.
Madem. Kardeşim senin sayende.
Oğlum yanıyor.
Oğlum.
Hey.
Yandan olay. Sucuk şeyi yalnız.
<laughs> Ula bu tosun muydu?
Korkarım.
Arkadaşlar keşife çıkacakmışız. Çok rüzgar var ya.
En uzağa atmak çalışalım.
Kanka ben atayım, benim atışımı izleyin şimdi. Gerçek atışı görün.
Ben geri.
Ne öyle geliyorsun aklımı?
Salak salak hareket yap ya. Oğlum salak salak hareket yap.
Hadi.
Çekiyor musun kardeşim? Çekiyorum. Sizin yaptıklarınız atış çıktı ama bu
Tamam sen ne benimle yarışabileceğini mi sanıyorsun?
Ben sektirme değil, en uzağa atma challenge yapıyorum.
Tamam ben onunla da Al.
Hadi tamam at lan.
Al bakayım ağırlığını.
Aha bu işte.
Ağırlığını. Tamam.
At.
At.
İlk sen Yok.
İlk sen.
3 deyince. 1. 1 dedim oğlum daha.
Ya tamam da biraz hızlı say.
Kardeş oraya doğru koşma.
3 deyince.
Yok kanka.
Böyle böyle bir şey yok.
Hey.
Ama öyle biz alacağım.
Tamam sayıyorum hadi. 1. 2. 3.
Tamam atıyorum ben. 3'ü 5'ü.
Ananı sikeyim, kolum çıktı.
Ben geçtim.
Kolum çıktı, yanlış yaptım.
Ses mi atıyor?
Mahmut bize şınav mınav yaptı.
Kolum çıktı diyordun, şimdi şınav diyorsun. <laughs> Koluna oğlum diyeceğim.
Düzelir. Peki Mahmut. Harbi soğuk ya. Peki bugün Fenerbahçe maçı hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka Gustavo yoksa yeniliriz. Benim tahmin, bak derbi tahmininizi alayım abi.
Gustavo'suz da yener.
Gustavo maçta Gustavo yoksa bu maçı yenileceğiz.
Aynen aynen kayıtlara girsin.
Beraberliğe şükredelim diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Tamam ben de maç skoru vereyim.
Önce bir Doğukan söylesin.
Tamam söyle. Söyle sen ben sonra.
Fenerbahçe 2-1.
Gustavo da Gustavo'suz da diyorsun.
Hiç fark etmez.
Fenerbahçe bu akşam sikecek. Bakın görün. Hem de 3-0.
Kaç?
3-0 rahat var.
Şimdi burada arkadaşlarımız var. Şurada şöyle göl var. Güzel. Doğal bir mekan. Amasya içerisinde. Peki. Şu geçtiğimiz köprü Amasya sınırları içerisindeysek ismi sizce ne olur? Gördüğünüz gibi Ferhat Şirin. Burada herhangi bir şeyin adını Ferhat Şirin koymayıp seçiyorlar galiba. Öyle oluyor yani. Dikkat, göle girmek tehlikeli ve yasaktır.
Mahmut. Buraya gel.
<laughs>
Oğlum dur lan. Şey yaptırma Mahmut.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mahmut. Sizin adınız ne?
Bak. Gitmeyin.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk.
Sevgili olduk ne yapalım. Abazalık kafamıza vurduk.
Bana bulaşmayın lan.
Abi işte ha. Mahmut. Şuraya koşasın yok mu?
Arkadaşlar orman
Sen koşamazsınız.
Abi bayıldım.
koşasım var ve Doğukan'a ben bunu koşabilirim.
Göster.
Sen oraya çıkarsın. Yuvarlanarak geri inersin Doğukan. 1.
Yarış mı yapacağız oğlum? Beraber koşacağız.
Yarışı zaten yapamam ben seninle.
Hazır mısın?
Nereden gideceğiz?
Çık diyecek.
Şöyle mi gideceğiz? Bir de orayı ben taş maş var mıdır orada? Yok değil mi? Çık.
Alır o viraj, önemli değil.
Ne yapıyor adam?
Oğlum.
Az kalsın basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Gördüğünüz gibi her yokuş herkes çıkamaz.
Benim 6.
Göster. <laughs> Ama
Before after.
Before after.
çok kötü oldum ya. <laughs> Çok kötü oldum ya. Nefes nefese kaldım. Evet, gezintimiz sona erdi. Evimize doğru yol alıyoruz. Konakladığımız yerde internet çekmiyor. Anlamadığım bir şekilde ormanın içinde çekiyor yani. Ben buraya geldim. Şimdi online sınava gireceğim. Hem geziyorum hem okuyorum. Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Gördüğünüz gibi gezerek okuyan insanlar bayağı bir şey biliyorlar. Çok biliyor ya. Biraz daha pür ve odun parçacıkları topladım. Bir elimi yıkayayım şimdi, eşofmana değmeyeyim çünkü böyle pis ellerle. Eldiven yoktu maalesef. Ateşimizi yakmaya geleceğim sonra.
Nerede yiyeceğiz yemeği ona göre? Dışarıda mı yiyeceğiz?
Masayı çıkart. Hadi Mahmut'un masayı çıkart, ben etçi başıyım.
Yok kardeşim.
Şu etin ben piştiğini düşünüyorum.
Mahmut Bey.
Şunun. Bu arkadaşlarım da pişmediğini düşünüyorum.
Mahmut.
Nusret'te kanlı kanlı etlere parayı veriyorsun. Bu yanacak neredeyse bu ya.
Yanmamış bile, pişmemiş daha.
İnternetin çekme ihtimali olan bir yere doğru derbiyi izlemeye gidiyoruz şu an. 11'ler açıklanmış. Gustavo yok. Burak kardeşim sonunda bir sürpriz olacak. Yok Gustavo oynayacak. Fatih Terim'e yalan konuşuyorlar falan filan gibi muhabbetler yapıyordu. Dedim oğlum öyle bir şey olur mu ya?
Böyle bir şey olabilir mi?
Golü yedik kardeşim. Ne düşünüyorsun?
Bakacağız.
Sike sike yeneceğiz diyordum. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben hep aynı ya. Yani Fener beni hep hüsrana uğratıyor.
Maçta Gustavo yoksa bu maçı yenileceğiz. Beraberliğe şükredelim.
Fenerbahçe 2-1. Hiç fark etmez.
Fenerbahçe bu akşam sikecek. Bakın görün. Hem de 3-0.
Kaç?
3-0 rahat var.
Moralim bozuldu. Ben izlemeseydim olmazdı böyle ya.
Şampiyonluk ümidimiz var mı hala?
İçerideler uyuyorlar ben. Ateşin başına geldim ya. Ateş yakayım da. Kalktıklarında kahvaltımız hazır olsun. Burada sucukları pişireyim. Güzel sucukları ızgarada. Güzel güzel bir gün geçsin bakalım bugün nasıl olacak.
Kameralara takıldı.
Sadece yatıyorsun, bir şey yok ki.
Çok yorgunum, çok.
Ah! Kahvaltımız bitti.
Sonra
Hadi.
Yine bir gezintiye çıkacağız. Oo.
<laughs> babacık. Dur o. Bu adadan burayı göndermek isterim. Bu adada galinmez.
Ben açık söylüyorum, seni yazacağım. Ben gitmen için her şeyi yapacağım.
Bekle bacım. İstediğiniz kadar beni yazın. Benim arkamda halk var. Halkım beni korur. Tamam yani şu yürüdüğümüz saçma yoldan çıkıp artık gerçek yola girmemiz lazım. Hadi.
Çok estetik. Sıra sende.
Yok anasını.
Başaramadık abi. <laughs> Ha, tut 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 tut.
Abi burayı tutam.
Destek vereyim mi?
Yok. Elim gitti. La siktir gitsene amına koyayım. Oğlumun götü.
Sonunda çıkabildi.
<laughs> Başardı.
Oğlum elim gitti.
Ne olmuş ki? Aa.
Kardeş geçmiş olsun.
Bir şey olmaz.
Çıkacaksanız ben çıkma.
Şimdi şuradan çıkmayı mı deneyeceğiz? Ben ilk çıkıyorum.
Ben çıkarım.
Adam ilk çıkıyor abi. Ben de sonunda çıkayım. Ben her türlü çıkarım zaten.
No. <laughs> Adam.
Sıra sende.
2 4.
Sıra sende.
Abi 4x4 gibi çıktı.
Elimde telefonla gidebilir miyim acaba?
Peki inebilecek misiniz?
Oğlum.
Sıfır hatayla.
Ya sikerim ha.
İneceğiz abi, yok olmaz.
Yok yok.
İneceğiz ineceğiz.
20 ağacı diyorum. Abi delireceğim.
Bacağım acıdı abi.
<laughs> Abi gülmekten elim titriyor.
Öyle yavaş mı iniyor? Bu yavaş iniyor oğlum. Ben de öyle inerdim. Ben hızlı indim.
Kanka sen öyle inemezsin. Sen yine yuvarlanırdın bence. Sen yine mi bir yere çıkacaksın? Bu sefer olmadı. Şimdi o çıkamadı. Ben nasıl çıkılması gerektiğini göstereceğim. Allah'ın izniyle inşallah.
Anladım. Onun heyelan oldu oğlum. Bak. Taşlar hep ayaklarıma düştü.
Yeah! Burada ne yapacaksın biliyor musun? Bak. Yapacağın hareket şu.
<laughs>
Tekneyi gördün mü?
Hızlı in. Yoksa inmiş saymam.
Sana kavuşurum kanka. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Amına sikeyim.
<laughs> İnen mal ne var?
Abi işte inmeyi bilen var. İnmeyi bilmeyen var. Hepsini öğreteceğim size. Teker teker öğreteceğim. Oğlum bu adada kalmak istiyorsan buradan inmen gerekiyor.
Ya inersin amına zaten sürünerek iniyor.
Kanka benim hiçbir yerimde toz yok bak. Çünkü hiçbir yere temas etmedim ben. Sadece ellerim tutunmak için kullanmış.
Ya açala. Bu benim için bir zevktir.
Dedim ki vaydın.
Allah ilk defa gittiğimi seviniyorum bir yere.
Niye oğlum, eğlenmedin mi ya?
Kanka eğlendim de çok sıkıldım ya.
E kanka internet yok diye şey yapıyorsunuz.
Olmaz olan.
Gezdik, gördük, sıkıldık, eğlendik. Bitti gitti. İnternet yoktu, telefon çekmiyordu. Başka da sıkıntı yoktu sanırım ama ben buna pek sıkıntı etmedim. Eksikliğini hissetmedim yani, bilmiyorum. Neler yaptık? PlayStation oynadık. Rahat bir 24 saat, belki 36 saat PlayStation oynamış olabiliriz. Turnuvada çok kötü yenildim. Baya baya yenildim. Ama pek dert etmiyorum. Canımız sağ olsun. Yani gittiğimiz gördüğümüz yere 100 üzerinden puan vermek gerekirse 75 yeterli. Hastalık açısından da bir sıkıntımız yok. Hissetmiyorum öyle bir şey. Kaptıysa Doğukan kaptı bir şeyler. Böyle şeyler genelde Doğukan'a buluyor. Bir kere daha gitmiştik böyle. Aramızdaki tek virüslü kardeşim <laughs> Doğukan çıkmıştı. Umarım onun da bir şey yoktur. Olduysa da yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun şimdiden eğer öyle bir şey varsa. Stüdyoma geldim. Bitirişi burada yapayım. Daha güzel videolar sık sık gelecek demek isterdim ama bu konuda çok tembelim. Bilmiyorum ne zaman ne atarım, ne kadar iyi olur. Hiçbir fikrim yok. Ama eğleniyorum. Video çekmek hoşuma gidiyor. İzlensin izlenmesin. İleride inşallah bundan 20-30 sene sonra açıp izlerim. Her şeyin hayırlısı. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkes kendine çok dikkat etsin. Videoyu beğenmeyenin de götünü sik.